Arkadaşlar Ahmet Alıcı Alıcı kanalına hoş geldiniz. Ahmet sözüm var mı söyleyecek?
Evet, bugün Spleef oynuyoruz.
Aynen.
Dadadan dadadan dan dadadan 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 dan dan.
Evet, hemen size map'i tanıtayım arkadaşlar. Şöyle girdiğinizde direkt şey geliyor, böyle biniyorsunuz.
Ya buna gerek yok, dur dur.
Koy lan.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok, ne olur yapma, ne olur abi.
Şöyle sürüyorum böyle. Bekle.
Hatta domuz da biniyor.
Aynen, domuz şurada binmesi lazım da biz öldürdük onu herhalde.
Aha.
Şurada da Spleef var anası, tam atla.
Neyse gel buraya.
Geldim.
Mustafa.
Arkanızdayım.
Sesin gelmiyor ya.
Aynen abi, yanımıza gel.
Abi boynum ağrıdı ya.
Yanımıza gel. Oğlum ay boynu.
Şov alalım.
Bir tane shovel al.
Ve Spleef'e başlayalım.
Bir tane shovel.
Dadadan dan dadan dadan dan.
Hazır mısınız?
Dur, yanlışlıkla oldu.
Vurma oğlum. Ben de
Yanlışlıkla oldu abi.
Tamam bekle ya, can doldur.
sana vuracağım, ödeştik. Aynen.
Abi yanlışlıkla oldu ya.
Oğlum neyin can dolduracağım? Birbirimize vurmayacağız zaten.
Niye?
Abi orada benim yerimdi ya.
Hazır mısınız?
PvP. Yani Mustafa. Kendi altımı kırıyor. Fail yapıyor. Neyse. 5 4 3
1, 4.
Herkes tek mi? Ne yapacağız?
2 1 başla.
Ağzına. Kendi düştüm ya.
Ya ben yaptım.
Tuzağa düştüm. Bekle ben hemen sizi.
Oğlum ben çok proyum ya.
Aynen, Spleef. Arkadaş Spleef oynamış önceden. Oo, pro. Pro. Pro troll. Pro troll. Ben hemen bir tane. Oğlum burada şey shovel kalmamış. Tüm shovel'ları yemişsiniz. Ana, oğlum alamadım.
<gasps>
Oley.
Z z z z z.
Aa ve kaybettim ya.
AFK. Ben map'i ben düzeltiyorum.
Neyse düzeltek hemen.
Bekleyin siz.
Hadi yardım edelim ya. Öyle.
Hemen hızlı, sıkılmasın arkadaşlar.
Mustafa. Mustafa hemen yanımıza gel. Mustafa hemen yanımıza gel.
Arkanızdayım.
Hayır.
Hemen hemen.
Ha peki.
Hızlı düzeltelim.
Gel. En hızlı hızlı hemen düzeltelim. İzleyici arkadaşlarımız, seyircilerimiz
İzleyicileri bağırmayalım.
Sövdürmeyelim.
sövdürmeyin.
Arkadaşlarımız sinirlenmesin.
Videoyu bin. Oğlum ya bugün kaçıncı videomuz oluyor bu?
Bayağı 3.
2. 3 aynen. Bir troll video.
Ya hep fail oluyor ya.
Aynen. İnşallah bunda fail olmaz ya.
Arkadaşlar biz bayağı bir uğraşıyoruz bu videolara ya. Vallahi.
Ay yok abi, PE'den çok kolay video çekiyorsunuz. Neyine zorlanıyorsunuz demeyin sonra.
Vallahi çok zorlanıyoruz.
Vallahi sizi abonelikten kaldırırız. Abone.
Demek şaka yapıyor, espri yapıyor arkadaşım.
Tamam. <laughs> Şaka yapıyoruz. Sakın alınmayın. Şaka tabii ki de bunların hepsi bir şey. Oğlum bu koymuyor.
Ne oldu?
Ama ben şu şeye çok gıcık yaptım. Video çekerken ben de şey yuvarlak bir şey gözüküyor.
Abi kim vuruyor?
Ha, yanlışlıkla yaptım.
Oğlum gelin.
Tamam, önemli değil.
Oğlum zaten bunda şey önemli değil. İnşallah videonun sesi.
Yani can önemli değil.
Oğlum videonun sesi hiç gelmiyor.
Şey herkes...
Neyse hadi hadi. Kırma kırma
Hazır mısın?
Abi kırma, herkes
ya. Zeka ya.
Yanlış mı?
Zeka ya. Ya.
Zeka. Vurma lan.
Ya çekilin bir.
Ya, ya Allah'ım ya.
Bir dakika dur. 4 tane snowball. <laughs> Hangi zekiydi o? O hangi zekiydi?
Hadi hadi başla. Başla.
Bir dakika tamam.
Ben.
PvP Pro. Abi niye kırıyorsun?
Oğlum çok yavaş kırıyor. <laughs> Ya
Ben yaptım.
Ben yaptım.
arkadan yapıyor ya.
Ben yaptım.
İkiniz de yapmanız, ben atladım.
Vallahi ben yaptım.
Fo fo fo.
Siz yapamazsınız.
Fi fi fi.
Yes be.
Ya geri ben düştüm.
<laughs> Ben şey yapıyorum.
Abi bu oyunda birinci benim.
Birinci o yeminle o ya. Bir de sen oynamıştın değil mi bu oyunu?
Ben mi? Abi bir dakika.
Neyse ya.
Sen öl. Sen çok yaşadın.
Ya of ya bir durun ya.
Oğlum.
Trollemeyin videoyu.
Abi oyuncuları sıkma, işte izleyicileri sıkmayın.
Video boşa gitmesin yine.
Oyuncuları sıkmayalım aynen. Lütfen böyle şeyler yapmayalım.
Yani beni sıkmayın, çok sinirliyim.
<laughs> Ben çok sinir.
Abi okum dursaydı ya.
<laughs>
Ben de yapıyorum.
Hadi. Hadi başlangıç yerine gidin. Ay kürek almadım.
Herkes kendi köşesine geçsin.
Fıtık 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 fıtık.
Abi benim küreğim var ölmediğim için. Artistliğimizi de yapalım.
Hadi de yap. Bu videonun sesi bence çok az gelecek ya da çok gelecek.
Hadi WhatsApp. Hadi hadi.
Hadi abi ya.
Bir dakika oğlum. Kürek alıyorum.
Tamam.
Abi alacağım bir kürek.
Arkadaşlar bir tane elmasım var. Ne yapmalıyım?
3.
Abi kürek yap. Abi kürek yap. 2, 1.
Tamam anladık. Başla.
Şunu öldür, şunu öldür. Tamam o öldü. Gel.
Ya abi herkes bana çalışıyor ya.
Bekle bekle. Gel gel bekle. Biz birbirimizi bekle bekle. Bir dakika.
Hadi başla.
1 2 3 başla. Oğlum benimki çok uzakları kıramıyor ya.
Sence beni küçük arıyor.
Çabuk ölün.
Hayır. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Abi çabuk ölün ya.
Neredeydi?
Sen git git buradan.
Hemen burayı terk et.
Bunda ben birinci olacağım.
Hayır olmayacaksın.
Abi ben kaç kere yendim?
Ha orada sıkıştı.
Ben kendim böyle yer yaptım. Tamam mı? Sıkışmadım ben burada.
<laughs> Sıkıştı. Ölecek orada. Aa,
Hayır ben burada kendim...
Abi sıkışmış.
ya Mustafa git buradan.
Harbi sıkışmış.
<laughs> Diyorum ben kendime yer yaptım. Gel.
Ahmet hadi o sende.
Ahmet hadi o bende.
<laughs> Zaten başka bir yere gidemeyecek ki.
Gel gel. Gel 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 gel.
Abi gidemiyor başka yere zaten.
Gidiyorum.
Ahmet hadi.
<laughs>
<laughs> Yendim. Za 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 za.
Abi fail'a bak ya.
Blokları taşa bana geçit yap. Bana hemen geçit yap.
Abi fail'ın başını.
<laughs> Bana hemen geçit yapın. Geber geçit yapalım buraya, ben gelemiyorum.
Hadi sen orada kal.
Tızın tızın. Beni dışlıyorlar.
Gel.
<laughs> Sağ ol kardeşim kıracak.
Gel.
Gel. Sağ ol kardeşim.
Ya kim yaptı ya?
<laughs> Böyle bir gavurum ben. <laughs>
Ya of vallahi seninle oyun oynanmaz ya.
Kalbimi düşürdün.
Oğlum vurmayın. Abi siz yaptınız mı arenayı? Ben geliyorum.
Yapıyorum.
Kartopu fırlatıp.
Bak seninle bir daha bir şey oynamayız bak.
Bakın Spleef mi ne var ya, oraya kartopu fırlatma keyfi. Oraya fırlattım.
Ya bak dalga geçmeyin ya, video sonu cıvıyor.
Cıvıyor bakın, cıvık cıvık oluyor. Uf uf uf.
Ya sus sus.
Uf uf uf. Ben trolleyiciyim. Aa beni dürtüyor. Arkadaşlar beni dürtüyor.
Ben izleyici olacağım bu maçta. Çünkü 3 kişi çok fazla oluyor.
Çıkayım mı ben?
Yok ben izleyici olacağım diyorum ya.
Neden?
Canım sıkıldı. Ha şuraya şöyle. Hem de nereden izleyeceğim biliyor musunuz?
Abi ya videoyu cıvıtma vallahi ya.
Tamam oğlum siz maç yapacaksınız. Beni dışladınız.
Nerede o Halit? Halit çıkışta bekle.
Çıkışta beni alacaklar. Ha ha ha.
Halit neredesin?
Hadi hadi. Hadi hadi gel.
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 <laughs> Beni gördün mü? O beni göremedi.
Gel hadi Mustafa.
Trolololol Azap beni göremedi ya. Yeminle beni göremedi yanından.
Ya sen gelsene, sen video çekiyorsun.
Ben video çekiyorum evet.
Başlıyor muyuz?
Bir dakika.
Bekle.
Küreğimi aldım.
Gelsin bir. O video ya bak ya.
Küreğimi aldım geliyorum. Oğlum açık kalsın bir.
Mustafa valla.
Harbiden ben tam başlıyordum.
Başla.
1, 2. Hayır ya.
Yes be.
Ben oraya kendime şey yapıyorum. Trollololol, trollololol, trollololol.
Abi kasıyor tablet ya.
Trollololol.
Beni bir yer... Yes be. Ve Mustafa
Mustafa win again.
Ya yapma yapma. Ya onarmasın zor oluyor.
Again hadi.
Hadi onaralım.
Ondan olmasın. Hadi onaralım. Bence bir el daha atalım. Kaç dakika olmuş video? Video 7 dakika olmuş hatta. Bir el daha atalım bitirelim.
İki el.
Abi bir el daha atalım.
2 el
Ha, yani hemen ben kazandığım için şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Başka bir video koyarız. Ya bunun yerine ya bunu
Tamam. İki el dağıtıp bitirelim.
yani onun yerine başka HG falan çekelim. FNAF çekelim. FNAF. Ay çekelim. Ice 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 ice.
Ice hayır ice çekelim.
Ya çekeriz bir şeyler ya.
Ice ice kaynakçı nice.
Şimdi karar vermeyelim.
Biliyor musunuz arkadaşlar Ice Ice kaynakçı Nice'yi? Biliyorsanız like atmayı unutmayın.
Nasıl bağladı ya?
<laughs> Ya çok şerefsiz. Üstün zekalıyım oğlum ben. Beni üstün zekalılar okuluna alacaklardı da adam almadılar. <laughs> Ama almadı.
Çünkü sen zeka yoktu.
Aynen. Çünkü ben zeki değildim. Ice Ice kaynakçı Nice'a.
Tamam hadi kes.
<laughs> Bunu
Videonun için ettin.
Ne yapıyorsun
ya.
Vallahi videonun için ettin.
ya? Abi döveceğim. Dayak yiyeceksin illa ya. Hadi.
Ya videonun için ettin ya vallahi.
Aynen Halit. Hadi 3, 2, başla.
Ayşe Ayşe kaynakçı Ayşe'yi biliyorsanız. Ben burada full şey yaparım ki parkur yaparım. Aga ben buradan parkurlu. Ben buradan parkur.
Düştü.
Kendi kazdığım kuyuya kendim düştüm.
<laughs> Hayır.
Ben burada parkur yaparım ki. Senin düşmeni beklerim.
<laughs>
Ay yani zor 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 zor.
Abi çok fail'liyim ben ya.
Hadi geçin.
Spleef hiç oynayamıyorum.
Ben sanki çok iyi oynuyorum.
Ben biraz...
Onarsanıza.
Çok güzel oğlum bunu yapmak. Ben bunu çok seviyorum. <laughs> Kafamı vuran beynim yandı.
Hadi hadi. Abi ya lütfen yapma.
Oğlum iki yer kaldı zaten.
Videoyu trolleme.
Tamam. Harbi diyorum Ice Ice'e kaynakçı Nice diye bir şey vardı.
<coughs> Atmam yoksa videoyu.
Abi.
Ice Ice'e kaynakçı Nice.
Ya bu
Öyle bir şey vardı. Onu biliyorsanız ne olur like atmayı unutmayın.
Hadi hadi. Hadi.
Sus Halit.
<laughs> Bence de. 1 2 3 başla.
Başla. Bu da son el. Lanet olsun.
Hiç kırım oğlum ben. Beni yenemezsiniz.
Yes be düşürdüm.
Ben düşürdüm.
Ne hayır abi ya git ya. Ben de senin parkur yapacağım.
Oğlum elleme. Elleme beni. Elleme, elleme, elleme.
Sen parkurcuysan ben de parkurcuyum.
Valit vallahi videonun içine ettin ya.
Oğlum niye? Splif'te.
İzleyen küfür edecek vallahi.
Splif'te.
Etmezse ettim.
<laughs> Etmezse ben edeceğim.
Vallahi izleyen küfür edecek ya.
Parkurda beni geçemezsiniz. Arkadaşlar parkur videosu çekecektik. Çok ezikler diye çekemedik.
Parkurun iyi diye artistlik yapma şimdi.
İyi tabi oğlum.
Tamam da.
Öldürecek beni.
PvP'de ben iyiyim.
Ben PvP ok da ben iyiyim. Ok da alırım. Ya vurdu, vurmak yok, vurmak yok.
Evet.
Bana ne? Bana.
Ama abi çok parkur.
Evet yenildin. <laughs>
Bekle bir dakika, devam ediyoruz. Vurma. Çıkma hiç. Map'i düzeltme. Map'i düzeltmek yok.
Ama altın
Tamam, map'i düzeltmek yok.
oğlum ben
Neyse.
Hayır düzeltme, düzeltme.
Kaç dakika oldu?
yanlışlıkla öldüm.
Kaç dakika oldu? 10.
Tamam. Yeter.
Bir dakika o kırma.
Bu videodan da
Hayır sen bir öl. Bir dakika o tamamlayacağız onu. Çekil.
neyse ölmeyeceğim.
Düzeltme, düzeltme. Gel gel sen PvP.
Efendim.
Ezik PvP'ci, parkur yapamayan şahıs arkadaşımız. Gelir misin?
Efendim.
Hazır mısın? Devam ediyoruz biz.
Peki.
Vurmak. Burası server. Burada her şey gerçek. Burası Spleef. Burada her şey gerçek.
Var ya kesin Halit ölecek. Ay Halit diyorum. Mustafa.
PvP. Çok usta parkurcu var oğlum.
Ben kaldım burada.
<laughs> Yemin et.
Ben kaldım.
Anam ben de burada kalmadım tabii. Tabii ki. Anam atlayamadım ya.
Yes be.
Aha.
Atlayamadım.
Neyse.
Bunu mu yapmak istiyorum? Anam ben de atlayamadım.
Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar.
<laughs> Bir dakika şunu yapmak istedim.
Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar.
Bir dakika. Yapmak istediğim şeyi göstereceğim.
Sonra bitir.
Tamam bitirdim.
Ben de göstermek istiyorum. Çok ben.
Oğlum olmuyor ya.
Ha yukarıda cam var çünkü.
Ay yukarıda cam var.
Ben yaparım.
Aha ben yaptım. Vallahi yaptım.
Hack.
Ben de yaptım.
Yürüyerek geçtim değil mi?
Basit. Hadi videoyu bitirelim.
Işığı açıyorum.
Aç.
Dur.
Aç. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar.
Bu videoyu bitir. Abone olmayı unutmayın.
Abone, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Abone değilseniz kesinlikle abone olun. Görüşmek üzere ve ben buradan atlayamadım yine. Görüşürüz. Bay bay.